Selamünaleyküm. Herkese hayırlı zamanlar. İnanmaya neden ihtiyacımız olduğu üzerinde duracağız. Bu noktada 13. asra gitmek istiyorum. Moğol istilası bütün Anadolu'yu kasıp kavuruyordu. İnsanların ne mal, ne can, ne de ırz güvenlikleri kalmıştı. Düşünsenize, şimdi parmak ucumuz sıcak bir çay bardağına değse hayatı sorguluyoruz neredeyse. Bir de o insanları düşünün. Oradaki bir anneyi düşünün. Belki yavrusunu emzirirken ürküyor bir Moğol gelecek diye. Bir babayı düşünün. Evini koruyamamakla alakalı korkularını düşünün. Alelade sıkıntılarımızda inancımıza dair şüphelerimiz oluşuyor. Bir de o insanları düşünün. Peki ne oldu? Hani bir süper kahraman filminde her şey bitmişken o süper kahraman gelir de düşmanı alt eder ya. İşte Anadolu'da da durum böyle oldu. Tıpkı Hazreti Muhammed'in mahvolan toplumunu ıslah etmek için Allah tarafından bir nur olarak gönderilmesi gibi adeta onu sünnetlercesine Allah aşıkları Anadolu'da çıka geldiler. Onlar bizim süper kahramanlarımız değiller midir? Beylikler, yiğitler Moğol'u def edip istikrarı tesis etmek için savaşırken Allah aşıkları ise bir gönül savaşına giriştiler ki bu belki hakiki muharebeden daha çetin ancak daha gerekli bir savaştı. Zira inancın çökmesi demek toplumun çökmesi demekti. Onlar bunu biliyordu. Oyunu kaybetmek. Anadolu insanı da oyunu kaybedebilirdi. Ama oyunu kaybetmek üzereyken Emrem Yunus çıktı, Mevlana çıktı. Bunların kökleri öyle derindi ki aşkla çıktılar, sevdayla çıktılar, aşk duygusu. Ondan mühimi yoktur. Ve biz devam etmeliyiz. Neden? Doğaya bakalım. Bütün canlıların devam etmeye programlı olduğunu görürüz. Bir biçimde hayatlarını sürdürmeye gayret eder bütün canlılar. Ölümden içgüdüleri vasıtasıyla kaçmaya çalışırlar. Bu devam etme yalnızca onların yaşamlarıyla da sınırlı değildir. Kendilerinden sonraki devamı da sağlamaya çalışırlar. Canlıların canlarını hiçe saymaya en yakın olduğu zamanlardan biri üreme devresidir.
Bir de annelik. Bakınız bu ikisi de devamlılıkla alakalı. Bir sonraki nesle varmak ve sürdürmek. Doğada bunun için inanılmaz bir cezbenin olduğunu görüyoruz. Erkek örümcekler bunun için ölüme gidiyorlar. Yahut erkek peygamber develeri için bu canlarını kaybetmeleriyle neticelenecek bir süreç. Ama yapıyorlar. Bunu neden yapmalılar peki? Bunun varacağı bir yer var mı? Olmasa tüm bu temaşaya lüzum var mı peki? Tüm bu devam etme arzusu da niye? Bakın cezbe. Nesli sürdürmek için canlılara verilen çıldırtıcı his. Allah neslin devam etmesi için kaçınması çok çok zor olan bir his vermiş bütün canlılara. Aslında bu his bizim için mikro düzeyde hayatta kalmamızı sağlayacak bir gereksinim değil. Öyle ya, bir müddet su içmezsek ölürüz. Bir müddet yemek yemezsek ölürüz. Üremesek ölmeyiz. Bir biçimde kendi hayatımızı devam ettirebiliriz ancak hayır. Cezbe öyle kuvvetli ki su ve yemek kadar, belki bazen onlardan daha fazla gereksinim duyulacak bir forma sokulmuş. Hatta aşk yüzünden girilen depresyonları düşünün. İnsan yemeden içmeden kesilir. Tüm bu temaşa niye? Neden bu kadar güçlü bu duygu? Sadece insanda da değil, doğada da böyle. Demek ki devam etmesi gereken bir şey var. Demek ki bunca karmaşanın bir sebebi var. Şu uçsuz bucaksız kainata baksanıza. İçinden daha neler çıkacak bilmiyoruz. Interstellar'daki gibi. Orada stay diyordu ya hani, kal. Biz de kalmalıyız. Ama yerimizde değil. Kalmamız gereken şey hayat, aşk. Bunlar da yerimizde saymamıza gerekçe değil. Bilakis bizi fezaya ulaştıracak kavramlar. Bakın ne dedim az önce örnek olarak? Aşk için ölmeyi göze alan canlılar var dedim, değil mi? Biz aşık olunca farksız mı oluyoruz peki? Aşık olduğun kişi için canını vermekten imtina eder misin? Şu evrene bir bakalım. Fiziğin, matematiğin, geometrinin, müziğin, aşkın olduğu bir yerdeyiz. Kodları var evrenin. Her şeyi müthiş. Bu her şeyinin güzel olması manasına gelmez. Öfkesi de, sevgisi de, kaosu da müthiş. Kapkaranlık şu evrenin içerisindeki ışıltılı durağımıza bakar mısınız? Tüm bu debdebenin, bu deruni çevrenin gerçekten hiçbir manasının olmadığını düşünmeye içi nasıl el verebilir insanın?
Her yerinden hayat fışkıran bir dünya ve evren. Hareketin hiç eksik olmadığı ve bizi tamamlayan şey inanç. Sana bunca aklı veren bir güç olmak zorunda. Sana ilerlemek için bir dünya veren, sana haz veren, seni yaşatan bir görevin var. Olmasa olmazdın. Gece yatağına yattığında o sonsuz gibi görünen evrenin içerisinde süzüldüğünü hisset. Etrafında parlayan milyonlarca yıldızı seyret ve süzül. Sanki sonunda Allah seni bekliyor gibi değil mi? Bir yere varman gerekiyor. Evet, Allah'ın rahmetine varmalısın. Ama sadece bu değil. Sen bir yere varmalısın. O senden bir yere varmanı istiyor. Sadece yapman gerekeni yap. Ne yapabiliyorsan onu yap. Bir kediyi besle, bir çocuğun başını okşa. Ne kadar iyi olursan o kadar işini iyi yaparsın. Ama kötülerin de bir görevi var. Onlar bize iyi olmanın nedenli güzel göründüğünü gösteriyorlar. Biz iyilerden olalım. Ne yaparsak yapalım boş durmaktan yeğdir ama iyilikle. Vazifemizi unutmadan. Bu domino etkisidir. Bir çocuğun başını öyle bir anda okşarsın ki o çocuk belki sırf o anda sen onun başını okşadığın için insanlığa büyük bir fayda sunar gelecekte. Fakat kendisi bile bunun farkında olmaz. Aslında buna sen vesile olmuş olursun. Küçük vazife diye bir şey yoktur o yüzden. Kelebek etkisini düşün. Bilemezsin. Sen de lazımsın bu hayata. Sen ol diye cezbe vardı çünkü. Senin de olman lazımdı. Tasavvufi şairler neden aşkı mihenk taşı kılmışlar? En güçlü duygudur ve en saf. Yunus'a cenneti de huriyi de istemem, bana seni gerek dedirten. Fuzuli'ye aşk imiş her ne varsa alemde dedirten aşktır. Neden aşk? Çünkü insanın verebileceği en büyük duygu o. O yüzden mutasavvıflar bu en yoğun hisle Allah'a sarılmaya çalışmışlar. Çünkü insanın deneyimleyebileceği daha büyük ve kuvvetli bir cezbe yok aşktan başka.
Allah'a aşık olursanız yılmazsınız, korkmazsınız. Bu başınıza kötü bir iş gelmeyecek demek değildir. Ama Allah'ı aşkla hissederseniz başınıza kötü bir şey gelmesinden korkmazsınız. Onu hissettiğinizde içinizi kaplayan huzuru hatırlayın. Öfkeyi, kini, kıskançlıkları bırakın bir tarafa. Aşkla inanın. Onu içinize doldurun. Tertemiz bir oksijen gibi. Ona ait bir parça olduğunuzu hissedin. Daha güçlü hissedeceksiniz. Umutsuzluklarınıza karşı savaşma gücüyle dolduğunuzu hissedeceksiniz. Bırakamazsınız. Kalmanız gerek. Evrenin size ihtiyacı var. Kendinizi sıradan hissetmeyi bırakın. O Allah ki her birimize hitap etmiş. O Allah ki her birimize devam edelim diye nasihat vermiş. Düşünüp tutalım diye. İnanmayı yok sayacak kadar güçlü değiliz. Kimseyi kandırmayalım. Karanlıktan korkarız. Ama sağlam bir inancı kimse yıldıramaz. En kötü ne olur ki diye düşünür insan. Bir takımız biz. En kötü oyundan çıkarız. Ama önemli olan takımın kazanmasıdır. Bu ne demek? İnanmak bencilliği yok etmektir. Biz bir parçayız, biriz ve Allah'la da. Hiçbirimiz sıradan değiliz. Her birimiz lüzumluyuz. Bireysel hissiyatlarımız çok mühim. Onlara yüz çevirmeyeceğiz ama biz bir işe yarıyoruz. Bir işe. Aşkla kalın.